Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu an var ya tipim acayip kötü oldu <laughs> diyebilirim. Ben kamerayı aldım. Ben 10.30'da kalktım arkadaşlar. Şu an saat 10.40. Evet 10.40. İyi görüyorsunuzdur şu an, benim daha yeni iyi göremiyor olabilirsiniz. 10.30'da kalktım, lavaboya gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Geldim, bir iki sorun oldu. Telefonla onları düzelttim. Yeniden geldim. Şimdi biraz şurada hiç kalkmadan göstereceğim. Bakın. Biraz şu an şurada, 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 şurada uyuyor. Şimdi arkadaşlar neden şu battaniye, yorganla şu yorgan aynı değil. Şimdi bu yorganın içinde arkadaşlar şu yorgan var. Bu bizim eski yorganımızın şeyi. Eski yorganımızda şöyle şey vardı. Dış kılıfından çiçekler falan vardı. İçine bundan koyuyorduk. Şimdi de bunun içinde de bundan var. Fakat biz dediğim gibi temizlik yaptığımız için hatta halıları falan yıkattırdık gördüğünüz gibi. Yolluk serdim. Yıkattırdığımız için annem kılıflar da yıkayacak. Bu da gidecek ama makine çok alamadığı için şey olacak. Tek tek gidiyor. O yüzden bu kadar. Evet arkadaşlar, şu an biraz uyandırayım. Ama suyla mı uyandırsam? Yani ona kışkırtma, sonra ben kaç kere kışkırtma yaptı. Ben onu suyla uyandırmayı düşünüyorum. Şimdi bir saniye. Bir onu desem de fış fış mi yapsam? Düşünüyorum. Ya da sesli bir şey mi yapsam? Neyse arkadaşlar, ben düşünüyorum. Şimdi bir son kez bir göstermek istiyorum. Minicik çocuğum uyuyor ya. Benim gözüm ya o. Gözüm benim o ya. Evet arkadaşlar, şimdi Miraç'a şaka yapmayı planlıyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kışkırtmayı yapmadan önce ablam bir lavaboya gitmesi gerekiyormuş. Ben de yemeklere bakacağım. Şöyle kızartma yapıyoruz. Yağda kızartma. Ablam şöyle bir tane ekmekler doğramış. Bunu ilk defa yiyeceğim. Yani buna benzer, şuna benzer ama bunu ilk defa yiyeceğim. Bunlar kızarıyor, çıtır çıtır oluyor. Çok güzel oluyor. Deneyin, yumurtalısı da güzel oluyor. Ama çok yemeğin mide bulantısına yol açıyor. Arkadaşlar şunları baksam ki. Yok, bakmayayım. Yağ altına döküyoruz arkadaşlar.
Bazıları çıtır çıtır, bazıları değil. Şurada da çayımız kaynıyor. Şurada suyum hazır. Ekmekleri spordan alıyoruz. Cepten. Hani bu yeterli ya. Yanacak bazıları. Bazıları yumuşak, bazıları çıtır. Miraç çok da oldu. Sesli konuşuyorum ama umarım duymuyordur. Suyumuz şurada hazır. Şimdi kamerayı ayarlayacağım ben arkadaşlar. Kamerayı ayarlayıp geliyorum. Daha uyanmaya çalıştım. Bir şey yok, bir şey yok. Bakarım annem.
Hı?
Biri.
Gel.
Biri bilmiyoruz. Daha yeni çaldı. Ben yaptım. Aşkım sen nerede? Yok yok, sen uyu diyor ya ama. Kızım ya. Evet. Ben oralarda varım çok bir anda kalkmazlar. Hani sürprizim olacak mı? Tamam mı? Çocuk bir anda bakma. Bam biri bam biri biri bam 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 biri bam biri. Ne oldu sen bana kışkırtma yaparken? Oh iyi dedim. Onlar yıkanacak. Çok ıslandı şunun hali. Orada yataklarda şeyler var. Umarım görüyorsunuz. Böyle. Aşkım hadi kalk. Oo, üstü de ıslanmış. Neyse yarısını içtim. Aşkım. Aman. Hadi.
Bir de kalkıyor.
Kim o ki? Evet arkadaşlar. Benim bu kadar. Ay telefon. Ne yaptı? Nasıl bir de şöyle de göstereyim. Şöyle biraz düşüreyim. Şöyle şu şekilde. Miracın üstüne bakın.
Ben gece arkaya yattıydım.
Evet fark ettim. Orayı yeni mi yaptın? Çocuk da salya akıyor arkadaşlar. Şöyle ışığını da yükselteyim. Şuradan görebiliyor musunuz şu? Ondan sonra ya da ışığı iyiydi.
Arkaya yattıydım şurada bak şuraya mı şurada yaptıydım bunu.
Şu var. Neyse iyi yıkanacak tek.
Yapmışım şöyle şurada sırrını attım biliyor musun?
Şurada.
Oraları sildim.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi videoyu kapatıyorum.
Umarım şakayı beğenmişsinizdir. Çocuk telaşlandı. Ben bazı yerleri çekemedim.
Kim bu?
İyice büyüyor. Bilmiyorum. Bazı yerleri çekemedim. İyi olmak. Çocuk kalkıveriyor. Bu dönüverdi çocuk. Bir korktum, kameranın önüne geçiyorum. Görmesin ki kışkırtma yaptım anlamasın diye. Evet arkadaşlar. Bay bay şimdiliğine. Evet arkadaşlar, bay bay. Ne oldu, ne oldu? He? Ne oldu? He? Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı? Acıdı mı aşkım, acıdı mı? Hadi kalk. Hadi kalk kuzum. Hadi anneciğim. Bak kızartma yapıyorsun. Yani o kızartma değil, ekmek kızartması yapıyorsun. Hadi. Bu arada kafasından görün.
Kızartması.
Ben de buradayım.
Ekmek kızartması.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapayım da videomuzun sonuna gelmedik. Eğer telefon kapanmazsa bu videoların devamı şimdilik gelecek. Şu an videoyu durdurmak zorundayım. Hadi hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, bana su yaptığı için ben de ona tokat vuracağım. Hak ediyor bence. Hadi gidelim, tokatımızı da vuralım.
Ya nereye götürdün? Hayır. Ah!
Evet, tokat hak ettiydi.
Doğru düzgün çek.
Tokat hak ettiydi.
Ama çok kötü, bakın gözüktüreyim. Bir saniye ver. Ver.
<laughs>
Aç şurayı. Kızardıysa kızarmıştır.
Kızarmamış, bir daha vuralım.
Hayır.
<laughs>
Ben de arkadaşlar şey yatağı düzenliyordum.
Bir daha vuralım.
Şunu ya! Miran ya!
Bu da var bak. Bu da senin kışkırtma.
Neyse o var.
Abi fazla olmuyor.
İyi işte. Arkadaşlar bu çabuk örtülüyor ve çok güzel bir dokusu var. Fakat bu eski olduğu için yapmayacağız. Şimdi bunu da çıkartacağım. Makineye atılacağı için. Şimdi düzen bozulmasın. Bunu da çıkartacağım.
Ne bileyim, ağzından çıkıyormuş bu.
Görüşürüz.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Ne bana.
Dur. Dur. Kapat. Şimdi arkadaşlar ben burada videoyu kaç kere dün sildim, sildim, sildim. Şimdi silmeye gerek yok çünkü temiz ama biraz silebilirim. Şöyle yolumuz var. Şurada çalışıyoruz. Ya da YouTube videosu ya da şurada YouTube videosu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle yatağı şunun gibi yapacaktım. Şimdi böyle düzen oluyor şunda. Biraz kötü yaptım. Şu ıslandı. Bunun şurası ıslak. Ama şu kurusun diye kanafer yanıyor şu an. Of, ateş gibi. Oraya koydum. Kurumasını bekleyeceğim. Şeyden çıkınca, yemekten çıkınca kurursa alırım. Böyle arkadaşlar. Burada yolluk oluyordu. Ama halı olmadığı için şuraya yolluk koyduk. Böyle.
Şurada da çekmecem var. O şey sulu kaldıracağım. Normalde bu ayıcık fıtık fıtık şurada dursa daha hoş olurdu. Şurada. Fakat bulutumuz vardı. Onu bulamadığımız için durmuyor. Şurayı yolluk yuvarlıyorduk. Üstüne koyuyorduk. Ama yolluğumuz da
Burada.
burada. Şimdilik şurada durabilirsin baby. Şunu da alalım. Bu kadar arkadaşlar. Bir vedamızı edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Şuradaki i butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.